Allah Allah ya. Kız buraya bak. Bunlar Ramazan mı yaptı gerçekten bu?
Anam. Ramazan ne güzel olmuş ya. Doğru söyle lan. Bunları bir yerden
Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Ramazan hep kendini suçluluk ve küçümsüyorlar duygusuna kapılacak, Ciritçi Abdullah ve Münir Başkan ne yaparsa yapsın, Asuman ile Ramazan araları gitgide açılacaktır. Asuman da canına tak edecek, tamamen birbirlerinden kopacaklar. Cirtci Abdullah torunlarını bu halde görünce çok üzülecektir. Ailesinin darmadağın olduğu için kendini hep suçlayacaktır. Ciritçi Abdullah'ın abisi Süleyman hastalanacak, apar topar hastaneye kaldırılacaktır. Ciritçi Abdullah abisinin hayatı tehlikesi olduğundan hastalanınca çok korkacaktır. Süleyman, bir de ne kadar mal mülk varsa satın alacaktır ve her yeri yıkacaklar. Apartman dikecekler. Eski Gedelli kasabası kalmayacak ve kasaba halkını ve Abdullah kardeşine kızgın olacaktır.